Video başı. Görme engelli adaylar YKS'de okuyucu görevlilerle nasıl iletişim kurmalı konulu bu video, Parıltı ve Türgök Görmeyen Gençleri YKS'ye Hazırlıyor projesi kapsamında hazırlanmıştır. Parıltı Görmeyen Çocuklara Destek Derneği ve Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı işbirliğinde yürütülen proje, Sabancı Vakfı Hibe Programı tarafından desteklenmektedir.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Nurdoğan, Nurdoğan Arkış. Ben sosyoloğum. Çok uzun süredir de iletişim meseleleri üzerine çalışıyorum. Benden böyle bir katkıda bulunmamı istediklerinde gerçekten çok onurlandım. O yüzden teşekkür ediyorum öncelikle derneğe. Bugün iletişim üzerinde niye konuşacağız onu anlatayım. Şimdi iletişim kendi başına var olan bir şey değildir. Yani işte konuşuruz, işte davranırız, işte birbirimize bakarız ederiz falan. Ama bu sadece kendi içinde bir anlam taşımıyor. Bütün iletişimler ilişki kurmayı sağlayan şeylerdir. İlişkiyi kurmanın da başka yolu yoktur. Aslında yoktur yani başka yolu. Varmış gibi gözükür ama yoktur. Peki ilişki nedir? Ona bir bakmak lazım. İlişki aslında işteş bir kelime. İlgiden geliyor. Yani ilgileşmek anlamını taşıyor. Yani aslında ilgi, ilişki kurmak dediğimiz zaman birbirimizle ilişkileşebilmemiz gerekiyor. İşte biriyle ilgilendiğinizde ne yaparsınız? İşte onun hem size hem de karşınızdakine yaptığınız zaman aslında ilişki ortamını sağlamış oluyorsunuz. Yani karşınızdakiyle ilgileniyor musunuz? Karşınızdakinin nesiyle ilgileniyorsunuz? Şimdi bazı mesela iş yerlerinde şeyi görürsünüz. İnsanlar sadece iş üzerinden ilişki kurarlar. Dolayısıyla orada insani bir ilişki olmaz. O yüzden de sağlıksız bir iş ortamıdır orası. Yani ilişki kurmayı bildiğiniz zaman, yani iletişim yapmayı bildiğiniz zaman o zaman aslında sağlıklı bir ilişki kurmuş olursunuz. Peki sağlıklı ilişki niye kurulmalı? Niçin böyle bir şey kurulmalı? Onun da gerekçesini şuradan biliyoruz. Sosyoloji okuduğumu söylemiştim size. Sağlıklı ilişkinin olmadığı toplumlar yanlış biçimde gitmeye başlıyorlar. Yanlış yere gidiyorlar yani. Hani basitçe söyleyelim. İşte trafikte saygı yoksa eğer, yani ilişki kurmayı bilmiyorsa insanlar, oranın trafiği rezil bir biçimde oluyor. Aynı şey komşuluk içinde geçerli. Aynı şey ailede geçerli. Kadınla erkek birbirleriyle doğru, sağlıklı ilişki kurmayı bilmiyorlarsa sağlıksız bir aile çıkıyor ortaya. Sağlıksız çocuklar yetişiyor. Sağlıksız bir ülke ortaya çıkıyor yani dolayısıyla. Peki şimdi bu bize ne söylüyor? Yani buraya kadar anlattıklarım ne söylüyor bize? Aslında şunu söylüyorlar. Bir birey, bu ister görme engelli olun, ister görme engelli olmayın, bütün insanlar için geçerli olan bir şeyden söz ediyoruz. Bir birey Yaşamında ne olması gerektiğine dair bir karar almak durumunda. Bu bütün insanlar için geçerli. Yani diyelim ki bugün 19 yaşındasınız. Acaba 60 yaşına geldiğinizde nasıl bir hayat sürdürüyor olmanız lazım? 60 yaşına gelip geri dönüp baktığınızda bu 19 yaşına kadarlık olan süreye, yani işte yaklaşık 41 yıl, bu 41 yıla baktığınızda ya ben iyi ki böyle bir hayat yaşadım mı diyeceksiniz? Yoksa ya şurada şu oldu, burada bu oldu falan gibi böyle bir takım keşkelerle mi yaşayacaksınız hayatı? Bunu çözmenin yolu şuradan geçiyor. 19 yaşındayken 60 yaşında olmak istediğiniz şeye bakıp, hatta onun böyle şöyle uygulamaları vardır işte, biz deriz ki git zihninde 60 yaşına, oradaki işte o senle, diyelim ki Nurdoğan'mış adınız, 60 yaşındaki Nurdoğan'a gittiniz ve ona dediniz ki ya Nurdoğan nasıl bir hayat istersin diye sordunuz. Kendinizle bir sohbet yani bu. Şimdi bunu bildiğiniz zaman, yani 60 yaşında ne olması gerekiyor? Bir kere herhalde yani kendi ayakları üzerinde duran biri olmanız lazımdır. Herhalde sizle ilgili cümlelerde ya ne kadar saygılı, ne kadar düzgün bir insan demelerini istersiniz muhtemelen yani. Bunları istemiyorsanız zaten bir problem var demektir, onu söyleyeyim. Bütün bunları tarif ettikten sonra, yani ben 60 yaşında, 70 yaşında, 100 yaşında şöyle bir ortamda, şöyle bir şekilde yaşayan bir insan olmalıyım dedikten sonra şimdi gelip 19 yaşına dönmeniz lazım. Ve şuna bakmanız lazım. Şimdi bir iletişim anı var. Örnek, biriyle konuşacaksınız. Mesela işte ne bileyim sınav, üniversite sınavıyla ilgili olarak diyelim ki okutmanla konuşacaksınız. Geldiniz o okutmanla beraber 19 yaşındasınız, sınava da bir saat kalmış. O kişiyle konuşacaksınız. Rehberiniz ne olmalı? Şuna odaklanabilirsiniz. Şu anki sınav olmalı diye odaklanabilirsiniz. Burada bir yanlışlık yok. Fakat sadece buna odaklandığınızda körleşebilirsiniz. Şimdi bu görme faaliyetinin olmamasından söz etmiyorum. İlişkiye körleşebilirsiniz. O sırada kurulabilecek potansiyel ilişkiye körleşebilirsiniz ve 60 yaşınızdaki, 90 yaşınızdaki halinize körleşebilirsiniz. Gerginsinizdir. Doğal olarak gergin olacaksınız. Sınava gireceksiniz. Çünkü bugün kimi bu dünyada bir sınava sokacak olsak biraz sonra yani tedirginleşir. Bu işte yayını yapacağız. Ben şimdiye kadar binlerce yerde konuşma yaptım. Binlerce insana konuştum yani. Bu yayın için ben gerildim. Yayın öncesinde gerildim. Peki gerilmem de son derece normal. Bunu hepiniz yaşayacaksınız. Her zaman da yaşayacaksınız. Şimdi anormal olan şey gerilmek değil.
O gerilmeye ilişkin olarak ne yapacağınıza karar vermek. Nasıl karar vereceksiniz? İşte o 60-90 yaşına falan gidip oraya bakıp ne olması gerekiyor diye bakarak karar vereceksiniz. Şimdi odaya girdiniz, odada okutman var, işaretleyici var, siz varsınız, ne yapacaksınız? Bir saatte vaktiniz var mesela şeye başlamak için, sınava başlamak için. Ne yapacaksınız? İlgileşmek dedik ya, şuradan bakacaksınız. Nasıl ilgi kurarsam, nasıl ilgi gösterirsem, nasıl ilişki kurarsam acaba hem sınav iyi gitmiş olur, hem de ben 60 yaşına geldiğimde iyi ki o gün öyle bir şey yaptım ben derim. Buna baktığınızda, yani 60 yaşına baktığınızda o zaman işi çözmeye başlarsınız. Muhtemelen öyle bir ortamda siz olsaydınız, yani siz okutman olsaydınız, karşınızda 19 yaşındaki bir genç olsaydı. Nasıl bir ilişki kurmasını beklerdiniz? Şimdi şunu beklememiz doğal. Bir anormallik yok orada yani. Bunu okutman yapsın. Yapsın, gayet güzel olur. Peki ya okutman böyle bir video izlemediyse? Ya böyle bir soru yoksa kafasında? Hadi başka bir şey soralım. Acaba okutman gergin olabilir mi şu an? Odanın içerisinde o da geldi. Bir tane delikanlının, bir tane kızın, bir tane gencin hayatındaki önemli bir anda ona destek olacak yegane kişi olarak orada bulunmak onu geriyor mudur acaba? Sizi gerdiği kadar. Geriyordur. Şimdi demek ki o zaman ilgileşmek dediğimiz, iletişim dediğimiz kısımda mesela şunu sorsam herhalde çok böyle ilginç olurdu. İşte tanıştık, merhaba ben Nurdoğan, işte bilmem ne falan dedik mesela. Sizin adınız ne? Söylüyor mu söylemiyor mu bilmiyorum. Söylemedi. Diyelim ki bu bize kabalık gibi geliyor. İsmini söylemedi. Dedi ki söylememiz gerekiyor bizim usulen ya da şey olarak hani yönetmelikler gereği mesela. Şimdi bunu nasıl algılayacaksınız? Böyle bir şeyi kabalık olarak mı yorumlayacaksınız? Yoksa şöyle mi yorumlayacaksınız? Ya onun bir bildiği vardır. Bir bildiği için söylemiyordur. Bunun benimle bir ilgisi yok. Bana yönelik bir cümle değil bu. Bu sadece ve sadece kendi içinde bulunduğu, kendi yaşadığı noktadaki bir meseledir. Benimle en ufak bir ilgisi yok. Hayat, benim görebildiğim kadarıyla hayat, bunu ayırt edebilme becerisiyle çok yakından ilişkili. Hayatı kaliteli yaşamak. Karşınızdaki bir şey yapıyorsa bu illa size yönelik bir şey değildir. Onun kendisiyle ilgili bir şeydir. Yani trafikte gidiyorsunuz, yandaki camı açtı, hayvan herif dedi. Bu sizle ilgili bir şey değil ki. Onunla ilgili bir şey aslında. Siz bunu kendi üzerinize aldığınızda sizin hayatınızın kalitesi yükseliyor mu, düşüyor mu? Buna bakmak durumundasınız. Söylemedi, şunu yaptığınızı düşünün. Aa, isminizi söylemediniz, anlıyorum, tamam, sağ olun. İşte bahsettiniz kendinizden, ben işte birazdan sınava gireceğim bilmem ne falan. Şunu da dediğinizi düşünün. Ya ben çok gerginim biliyor musunuz?
Dediğinizi düşünün. Şimdi ne oldu bakın? Orada artık sınava giren bir insan olmaktan çıktım o kişinin gözünde. Doğal bir insan haline geldim. Sadece bir sınav olayından söz etmiyoruz. Bir insan olarak var olduğumuz bir ilişki kurmaya çalışıyoruz yani. Bunu kurgulamaya çalıştım. Ona da sordum. Dedim ki ya siz nasıl hissediyorsunuz? Siz de heyecanlanıyor musunuz? Merak ettim onun hayatını da. Nasıl bir şey oluyor? Okutman olarak nasıl giriyorsunuz siz bu sınavlara? Nasıl, neler yaşıyorsunuz dediğimi düşünelim. O da şunu görecek. Aa, benim karşımda beni anlamaya hazır bir insan var. Size bir soru. Kendinizin anlaşıldığınızı düşündüğünüz yerlerde mi daha rahat edersiniz ve o ortama kendinizi ait hissetmeye başlarsınız? Yoksa sizin sadece görevinize odaklanan bir yerin olduğu, yani işte sınavda bana düzgün okuyacak mısın gibi sorular sorduğunuz ya da sınavda acaba benim işimi doğru dürüst yapar mı diye baktığınız, yani sadece işine odaklandığınız bir yerde mi kendinizi iyi hissedersiniz? Cevap belli. O zaman bunu niye yapmayalım? Beklenti şu olabilir, bunu okutmanın yapması iyi olabilir. Doğru, okutmanın yapması da iyi olabilir. Ama bu sizin yapmanızı engelleyen bir şey değil. Şimdi o yüzden soru tekrar şuraya geliyor. Bu ideal 60 yıl, 90 yıl sonraki yaşınızdaki gideceğiniz yeri kim belirlemişti? Siz değil mi? Okutman değil. Siz belirlemiştiniz. O zaman bu davranışı sizin yapmanız gerekiyor. Çünkü sizin hayatınızdan söz ediyoruz. Başkasının hayatından söz etmiyoruz. Okutman kendi hayatını yaşayacak. Doğru ya da yanlış, o onun kendi sorumluluk alanında. Ama bu size sağlıklı bir hayatı sunmayacak bir halse okutmanın hayatı kolaylaştırmıyorsa o zaman siz kendi inisiyatifini almak durumundasınız. Dolayısıyla beklememeniz gerekiyor. Çünkü bazen özellikle görme engelli ya da herhangi bir engeli olan arkadaşların bir kısmında şunu görebiliyoruz. Çekingen kalıyorlar. Aile yetişimi nedeniyle olabilir, kendi bulundukları nokta itibariyle olabilir. Ama çekingen kalmak diye bir şey engelle ilgili bir konu değil aslında. Aslında bizim kendi içimizdeki kendi konuşmalarımızla ilgili bir şeydir yani. Burada benim hakkım var mı? Yani okutmana merhaba hoş geldiniz, işte benim adım bilmem ne falan falan, sizin adınız ne demeye hakkım var mı? Var. Bunu hiçbir şey engelleyemez böyle bir hakkı yani. Cevap verir, kendi bileceği şey, vermez, kendi bileceği şey. Ama siz o ilişkiyi kurmaya başladığınızda o zaman o yaşam yolculuğunuzda ilerlersiniz. Bunun sınav sonucuyla bir ilişkisi yok. Sınavın nasıl olacağıyla bir ilişkisi yok. Ama doğru şeyi yapmış olursunuz. O kişi de sizle sağlıklı ilişki kurduğunda, kurmaya aday bir ortamı gördüğünde daha doğru olarak yapacaktır işini. Yapmak durumunda olduğu şeyi yani. Merak ettiğiniz bazı şeyler olabilir.
Ne bileyim, bilemiyorum işte bana anlatıldığı kadarıyla bilebiliyorum ben. Diyelim ki işte karşınızdakinin sayısalcı, sözelci olup olmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Bunu sormaya hakkınız var. Bu sizin hakkınız. Ben çekingen biriyim, ayıp olur mu? Hayır, ayıp olur mu diye bir şey söz konusu değil. Yanlış bir şey sormuyorsunuz yani. Hangi siyasi partiye oy veriyorsunuz diye sormuyorsunuz. Ama şu an biraz sonra sınava gireceğiz. Sizin alanınız beni ilgilendiriyor. Çünkü atıyorum ben sayısaldan gireceğim, sözelden gireceğim. O kısımları siz biliyorsunuz. Ama bunu sorma hakkınız söz konusu. Dolayısıyla sorabilirsiniz. Burada çekinecek bir şey yok. Fakat bazen de şöyle bir tersi durum olabiliyor. Bazı arkadaşlar da farkında olmadan kabalaşarak konuşmaya başlıyorlar. O zaman da karşı tarafı, kabalaşmak temelde nedir? Aslında şöyle özetleyebiliriz. Karşı tarafın içinde bulunduğu durumu hiçe sayarak, saygısızca yani, çünkü saygı zaten karşınızdakini vara saymak demektir. Hiçe saydığınız zaman sadece ben varım dediğinizde de dünya doğru bir dünya değildir. Sizi hiç dikkate almayan bir dünya olsaydı doğru bir dünya oluyor muydu? Olmuyordu. O zaman kabalaşmaya da hakkınız yok. Yani şunu sormanız lazım. Ağzınızdan laf çıkacağı an şunu sormanız lazım. Bu karşımdakine saygı içeriyor mu? Kelimeler, tonunuz, sorduğunuz sorunun niteliği saygıyı içeriyor mu? Şimdi bakın ne yaptık? Birkaç tane şeyi bir araya getirdik. Bir tanesi şu. 60 yaşında, 90 yaşında nereye varacağım? İkincisi şu. Şu an şimdi burada bu sınav öncesi anda nelere odaklanabilirim? Üçüncüsü de karşımdaki kişinin hakkına, varoluşuna, insanlığına saygısızca bir davranış yapıyor muyum? Yapmıyorsanız bütün her şeye hakkınız var demektir. Yani şunu söyleyebilirsiniz, bildiğim kadarıyla söyleyebiliyormuşsunuz. Yani ya ben sayısaldan gireceğim, eğer sayısalcı yoksa değiştirme hakkımı kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Burada hiçbir kabalık söz konusu değil. Hiçbir karşı tarafa olumsuz bir şey gitmiyor. Kırılabilir karşınızdaki ama kırılması sizle ilgili bir mesele değil. O artık kendiyle ilgili bir hikaye ya da ÖSYM'nin yaptığı yanlış bir planlamayla ilgili bir hikaye. Şimdi bakın ne yaptık? Bütün başta anlattığım şeyi toparlayıp bitireyim. Yaptığımız şey şu oldu. Bir ilişki kurduk orada. Neye göre ilişki kurduk? İlişki kurduğumuz şey bizim olmak istediğimiz insana göreydi. 60-90 yaşında olmak istediğimiz insana göreydi. O ilişkiyi sağlıklı bir yolda, sağlıklı bir biçimde kurup kurmadığımıza baktık. Ve eğer buralarda kafamız rahatsa da sormak istediğimi sordum. Bazı yerlerde kendimi sınırladım. Kabalaşma olasılığı olan yerlerde. Ama hakkımı aramaktan da ya da söylemek istediğim şeyi ifade etmekten de çekinmedim.
Öncelikle başarılar dilerim hepinize. Umarım hayatınız keyifli geçer. Ama çok iyi bildiğimiz bir şeyi, bu konuda çok tecrübeli olan biri olarak söylüyorum size. Bu dediğim formülü kullanırsanız, yani ileride ne olmak istiyorum, şimdi şu an bu ileride olmak istediğim şeyi gerçekleştirmek için ne yapabilirim, nasıl konuşabilirim, nasıl davranabilirim ve bu davranışlarım sırasında karşıdakilere bir incitici, zarar verici herhangi bir şey yapmıyorsam o zaman hayatınızı düzgün sürdürürsünüz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Derneğe de çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdikleri için. Görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.
Nurdoğan Arkış'a katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Parıltı ve Türgök Görmeyen Gençleri YKS'ye Hazırlıyor projesi. Telefon 0538 618 76 54. E-posta parturyks@gmail.com. Parıltı Derneği logosu. Lacivert zemin üzerinde ışık kaynağına doğru yüzen Yunus görseli. Solunda beyaz zemin üzerinde aşağıdan yukarıya mavi renkte parıltı yazısı. Türgök logosu. Beyaz zemin üzerine siyah ve dairesel Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı yazısı. Orta zeminde kelebeğe benzetilmiş sarı renkte bir kitap. Kitabın üzerinde gözler olan okuyan eller görseli. Kitap görselinin altında www.turgok.org yazısı. Sabancı Vakfı Hibe Programı tarafından desteklenmektedir. Bu video, Sabancı Vakfı'nın görüş veya tutumunu yansıtmaz. Video sonu.